İlaçsız psikiyatrik tedavi mümkün mü? Her psikiyatrik hastalıkta ilaç kullanmak şart mı? Cevap hayır, her zaman değil. Hafif düzeydeki birçok psikiyatrik belirti yalnızca terapiyle kontrol altına alınabilir. Özellikle stresle baş etme sorunları, hafif kaygı bozuklukları, ilişki çatışmaları ya da yas süreçleri, bunlar çoğu zaman psikoterapiyle başarılı şekilde yönetilebilir. Ancak bazı durumlar vardır ki beyin kimyasındaki değişim artık işlevselliği ciddi biçimde bozar. Uyku ve iştah tamamen kaybolmuştur. Kişi işe gidememektedir. Gitse bile işlevselliği ciddi düzeyde bozulmuştur. Düşünce yapısı ya da gerçeklik algısı değişmiş olabilir. Bu gibi durumlarda yalnızca terapi yetersiz kalabilir. İlaç tedavisi zihinsel dengeyi yeniden kurmak için gerekli bir tedavi aracıdır. Tıpkı fiziksel hastalıklarda olduğu gibi psikiyatrik hastalıklarda da tedavi bireye özgü planlanmalıdır. Yani herkes için tek bir doğru yoktur. Kimi yalnızca terapiyle toparlanabilir, kimi için ise terapi ve ilaç birlikte en etkili yoldur. Önemli olan tedavi sürecinin kişiye özgü, uygun zamanda, uygun dozda ve uzman rehberliğinde yürütülmesidir.